Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türevle ilgili sorular çözmeye. F bileşke H bileşke G'nin türevinde x'i sormuş bana. F, H ve G fonksiyonlarını vermiş bakın. Peki yapacağım şey ne? Öncelikli olaraktan bence sorunun kolaylığı açısından açıkçası F bileşke H bileşke G'yi oluşturmak daha kolaymış. Sonra türevini almak daha rahat olurmuş diye tahmin ediyorum. Peki F'de H sonra bir de G'de X gibi bir ifade verdi bana. Peki başlıyorum. Diyorum ki F'de H'ı yazdım önce. Sonra X'i yazıyorum. Gx fonksiyonunu. Gx fonksiyonunu yazacak olursam burası x kare artı 1 olarak geldi karşıma diyorum. Bunu yazdım. Peki şimdi H'da x kare artı 1'e ihtiyacım var. Buradaki x'e x kare artı 1 yazdım. Buna da x kare artı 1 yazdım. Ve karşıma H'da x kare artı 1 şöyle bir fonksiyon olarak geldi. F'de 3x kare artı 3 geldi dedim. Şimdi f'de 3x kare artı 3 demek ne demek? Fx'e gidiyorum. X'lerin yerine 3x kare artı 3 yazıyorum. Peki buradaki x'e de yazdığımı düşünün. Bakın 3x kare artı 3'ü çarparsam 6x kare artı 7 gibi bir ifade geldi. Şimdi bana diyor ki bunun türevini al. Ben bunun türevini alırsam ne bulurum? 12x gibi bir ifade bulurum. 12x cevabım buradan E şıkkı geldi. Devam edeceğim diğer sorulara. Pozitif gerçek sayılarda tanımlı fx ve gx fonksiyonlarını vermiş. F bileşke g'nin türevinde 7 faktöriyelin kaç olduğunu soruyor bana. Hemen diyorum ki yine aynı mantıkla hareket edelim. Önce f bileşke g'yi bir oluşturalım. F bileşke g'de x'in manasını biliyorum ben. Bu fgx demektir diyorum. Peki yerine yazıp devam ettirirsem fgx. Gx'e bakın nasıl bir fonksiyon olarak vermiş. Kök x olarak vermiş. Şimdi ben f'te kök x arıyorum. X'in yerine gidip bakın fx'te kök x yazıyorum. Buraya da yazarsam karşıma ne gelir? Kök x'in karesinden x gelir. Şimdi ben neyi bulmuş oldum? F bileşke g'de x'i x olarak bulmuş oldum. Bana diyor ki bunun türevini al. Türevini alıyorum ki x'in türevi kaç? 1. Türevde de götür demiş 7 faktöriyel yaz demiş. 7 faktöriyeli yazarsam zaten bir değişiklik olmayacağına göre sonuçta cevabım Denizli geldi. Devam edeceğim. Evet, birazcık daha kompleks gibi görünen bir soru. Baktığınız zaman bakalım bir ne yapabiliriz? G'nin türevini istemiş benden. G'nin türevini istiyorsa bence bileşke fonksiyonunda türev almayı bir kullanmam lazım. G'nin türevinde fx, bunu bir yazdım. Çarpı f'in türevinde x. Bu hareketi yaptığım zaman bileşke fonksiyonun türevini almış oluyordum. Peki eşitliğin bakın sol tarafında türev alırsam sağ tarafında da türev almak zorundayım ki sabitin türevi zaten 0. 8'in yerine 0 yazmam lazım. Çarpım durumundaki 2 duruyor. Köklü ifadenin türevi içinin türevi x'in türevi 1 bölü 2 tane kendisi idi. Artı x'in türevi de 1 dedim. Peki bunlar birbirini götürdü.
Şimdi g'nin türevinde fx diyor. Ben g'nin türevinde fx'in yerine karşılığı olan 1 artı kök x'i yazdım. Yanımda diyor ki f'in türevini al. F'in türevini alıyorum. Bakın şuradaki f'in türevini alırsam sabitin türevi sıfırdı, zaten bununla ilgilenmiyorum. Peki kök x'in türevi, içinin türevi böyle iki tane kendisi. Bunu yazdım. 1 bölü kök x artı 1 olarak karşıma geldi. Şimdi bakıyorum bana ne soruyor? Bana g'nin türevinde 4 soruyor. Yani benim şu kısmı 4 yapmam lazım. Peki buranın 4 olması için x'e kaç geliyor? 9 mu geliyor? Peki 1 x'e ne yazarsam bütün x'lere onu yazıyordum. Peki buradaki x'e de 9 yazarsam bakın şurası çarpı. Sileyim isterseniz. Çalışırken bir karışıklık olmasın. G'nin türevinde 4 çarpı burası 1 bölü 6 olarak geldi. Eşittir. Bu x'e de 9 yazarsam 1 bölü 3 artı 1 gibi bir ifade buldum. Toparlayalım bir şurayı. G'nin türevinde 4, şu türev işareti çarpı 1 bölü 6 eşittir. Şurada payda eşitleyin lütfen arkadaşlar. Burası kaç gelir? 4 bölü 3 mü gelir? 6 ile 3'ü sadeleştirdim 2. İçler dışlardan ben buradan g'nin türevinde 4'ü kaç? 4 kere 2'den kaç bulmuş oldum? 8 buldum. Cevap Denizli geldi dedim. Devam edelim. Örnek 36 diyeceğiz. Hemen bir bakalım. Evet. Daha farklı bir soru tipi. Dünkü derslerimizde veya daha önceki videolarımızda da şunu söylediğimi hatırlıyorum. Türev almadan önce fonksiyonu bir düzenleyip düzenlemediğinize lütfen bir bakın arkadaşlar. Bakın ben şuradaki x kare artı 1 bölü x'teki ortak payda olan x'i böyle ayrı ayrı yazabilirim. Matematiksel olarak bir sıkıntısı yok. X kare bölü x burası x yapar. X artı 1 bölü x geldi karşıma. Peki şu kısmı bakın altını çizdiğim kısım eksi 3 haricinde ben oraya x artı 1 bölü x'in karesi yazabilir miyim? Yazarım ama bir şeye dikkat etmem lazım. Evet, birincinin karesi x'in karesi gelmiş bakın x kare. Peki 1 bölü x'in karesi de gelmiş ama birinci ile ikincinin çarpımının iki katından burada bir artı 2 oluştu. Eksi 3 elde edebilmek için buraya ne eklemem lazım? Eksi 5 koymam lazım dedim. Peki fonksiyonlarda da görmüştük. Buraya x dersem buraya da x diyebiliyorum rahatlıkla. Fx eşittir ben fx fonksiyonunu elde etmiş oldum. X kare eksi 5 olarak buldum. Şimdi bana diyor ki f'in türevini al. Aldım türevini. Ne geldi karşıma? 2x. Türevde ne yazmamı istiyor? 3 yazmamı istiyor. Cevabım buradan 6 geldi. Yani E şıkkı olarak işaretledim. Geçiyorum diğer sorulara.
Evet, örnek 37. Bu soru tipleri çok gelecek karşınıza yine. Hemen bakıyorum. Sorularda kolaylık olması açısından daha önceki çektiğimiz derslerde de söylemiştim. Şu 2'yi demiştim, şöyle yazın. Yani matematiksel olarak hiçbir sıkıntı yok. Peki türev almak istersem bakın bu 2'yi başa indirdim. Peki f'de 2x artı 1'in kaçıncı kuvveti yazacağım? Göstermek amaçlı yazıyorum. Bir azalttım. 2, 1 geldi. İçeri girdim. İçeriden kastettiğim burası. İlk karşıma f geldi. F'e türevi yapıştırdım. Önünü yazdım. Çarpı f'ten sonra bakın bir de ne var burada? 2x artı 1 var. 2x artı 1'in türevi de ne olarak geldi? 2 olarak geldi. Verilen soruda eşitliğin sol tarafında türev aldıysam tabii ki sağ tarafında türev almak zorundayım. Peki x küpün türevi ne gelir? 3x kare eksi 4x artı a gibi bir ifade elde ettim. Şimdi bana diyor ki f1 ve f'in türevinde 1, ikisi de 2'ye eşitmiş. F1 elde etmek için bence x'e 0 yazmalıyım. Yine buradaki x'e de 0 yazarım. Gördüğüm bütün x'lere 0 yazarak giderim. Şöyle mi olur? 2 çarpı f1 çarpı f'in türevinde 1 çarpı 2 yanımda var. X'lere 0 yazarsam orada da a kaldı dedim bakın. Peki f1 kaçmış? 2. Bunu soruda vermiş şu kısımda. F'in türevinde 1, bunun da 2 olduğunu vermiş. Ben buradaki 4 tane 2'yi çarparsam cevabı kaç bulurum? 16. Demek ki cevabım E şıkkı imiş diyorum. Devam edeceğim. Evet, bu soruyu bir geçmek istiyorum. Hopital anlatacağız size. Büyük ihtimal bir sonraki videoda anlatacağım. Onun için bunu geçelim arkadaşlar. Bakalım. Yeni bir başlık gelecek diye tahmin ediyorum. Evet, türevde zincir kuralı diyoruz. Şimdi türevde zincir nasıl bir mesele? Önce ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi bakıyorsunuz bir y fonksiyonu vermiş. Hangi değişkene bağlı? M değişkenine bağlı. Yine devam ediyorum. Bakıyorum, diyorum ki aşağıda bir de ne vermiş arkadaşlar? M vermiş. M de x'e bağlı. Yani şöyle söyleyebilir miyim? Y m'e bağlı, m x'e bağlı. Ve soruda bana götürüyor. Y'nin x'e göre türevini soruyor. Peki ben şöyle yazabilir miyim? Dy bölü dx. Bu ne demektir? Y'nin x'e göre türevini ifade ediyor. Peki y'nin x'e göre türevini ben alabilmek için önce y'nin m'e göre türevini alsam. Çünkü y dediğim m fonksiyonuna bağlı. Çarpı, bunları çarparak yazıyorum. M de kime bağlı bakın değişken olarak? X'e bağlı. Bakın dikkat ederseniz sağ zaten hani şöyle sadeleştirdiğinizi düşünelim ki eşitliği bulursunuz. Dy bölü dx olaraktan zaten karşınıza gelir. Dolayısıyla da buradan kuralı genişletirsek burada da vermiş bakın. Dy bölü dx'te y m'e bağlı çarpı m de kime bağlı diyorum? X'e bağlı.
Devam ediyorum. Sorularına bir bakmak lazım. Konuyu anlama adına, pekiştirme adına. Zor bir konu değil. Karşımıza da gelir mi? Evet, soruların içerisinde gelebiliyor zincir kuralı. Şimdi buraya baktım. Dy bölü dx'te x eşittir 7 için değerini soruyor bana. Hemen şu kalemi yine bir inceltiyorum. Şurayı bir silelim. Demiş ki bana dy bölü dx'te x'e 7 yaz. Buradan çıkan sonuç kaçtır demiş. Bunu bakın böyle sözel ifade edebildiği gibi benim yazdığım gösterimle de getirebilir karşımıza. Onun için bunu da göstermek istedim. Şimdi bakıyorum dy bölü dx'i yazmak istediğimde diyorum. Dy bölü dx'i yazmak istediğimde y hangi değişkene bağlı? T değişkenine bağlı. Önce y'nin t'ye göre türevini alıyorum. Çarpı diyorum. T kime bağlı arkadaşlar? X değişkenine bağlı. Dt bölü dx olarak yazdım. Şimdi devam ediyorum. Y'nin t'ye göre türevini alırsam buranın türevini alalım beraberce. 9t kare artı 2 geldi. Çarpı t'nin de x'e göre türevini alırsam dikkat edin x'in türevi 1 deyip bırakmıyoruz. Paydadaki sayıyı da görüyoruz. 1 bölü 5 olarak yazdım. Şimdi bana burada diyor ki x'e 7 yaz. Yalnız benim bulduğum ifadede x yok şu anda. T değişkeni var. Peki ne yapmam gerekiyor diyorum. T değişkenini bulmam lazım. O zaman hemen gidiyorum bakın şuraya. X'in yerine ben 7'yi yazarsam t'yi kaç bulurum arkadaşlar? 10 bölü 5'ten 2 bulurum. Peki götürüyorum bu t değerini buraya yazıyorum. 4 çarpı 9 36 artı 2 38. Bir de 1 bölü 5 var diğerinde çarpım olarak. Cevabı ne olarak buldum? 38 bölü 5 şıklara bakıyorum. Cevap Denizli geldi. Devam edeceğim. Bir sonraki örneğe bakalım. Burada 3 tane farklı ifade vermiş ama çok da sıkıntı değil. Mantığı anladıysanız rahatlıkla çözülebilir. Bakın V'nin P'ye göre türevindeki P2 için değerinin kaç olduğunu sormuş bana. Dv bölü dP'deki P eşittir 2 için değer kaçtır diye soruyor. Böyle de yazabilir dediğim gibi. Şimdi ben V'nin P'ye göre türevini almak istiyorum ama diyorum ki bakıyorum V kime bağlı? K'ya bağlı. O zaman önce V'nin K'ya göre bir türevini alıyorum. Çarpı. Devam ediyorum. K kime bağlı arkadaşlar? M'e bağlı. K'nın M'e göre türevini alıyorum. Çarpı diyorum. Peki M kime bağlı? Dikkat ederseniz P'ye bağlı. dm bölü dp şeklinde yazıyorum. Peki V'nin K'ya göre türevini alırsam 8K geldi. K'nın M'e göre türevini alırsam 3 geldi. M'in P'ye göre türevini alırsam da 3 P kare geldi.
Şimdi bana burada P'ye 2 yaz demişti. Tamam, buradaki P'nin yerine 2'yi yazabilirim. Bir sıkıntı yok ama bir de benim K'yı bulmam lazım ki sonuca ulaşabileyim. Peki o zaman şuradan bakın aşama aşama gidiyorum. Ben P'ye 2 yazarsam M'i kaç bulurum arkadaşlar? 8 eksi 1'den 7. Peki M'e 7'yi yazarsam K'yı da kaç buldum? Bakın 21 buldum. Götürüyorum, yerine yazıyorum. 8 çarpı 21, 3 kere 3 9, 2'nin karesi geldi buradan, bir de 4 oldu. Peki biraz bir toparlayalım. 8 çarpı 21 168 yapar. 36 ile çarpacağım. Şimdi bu tarz şeylerde derste de yapıyorduk hatırlarsanız. 6 kere 8 48. Sonu 8'li bir şey. Çok da çarpmakla vakit kaybetmiyoruz. Şıklara bakıyorum. Sonu 8'li olan bir şık hangisi? Cevap Edirne diye işaretleyip hemen geçebiliyorum. Problem tarzı soruları da gelebilir zincir kuralında karşımıza. Hemen bir bakalım. Aynen tahmin ettiğimiz tarzda bir soru geldi. Şimdi soruda demiş ki bir kare var. Karenin kenarları saniyede 1/5 santim artmaktadır diyor. Yani karenin bir kenarının saniyedeki değişimini vermiş. Değişim bizim için türevi ifade eder. Bunu unutmuyoruz. Peki karenin bir kenar uzunluğuna, karenin bir kenar uzunluğu diyorum. A santim olsun. A santim olsun diyelim. Peki karenin kenarındaki değişim bakın saniyede demiş ya, karenin bir kenarının süreye bağlı olarak değişimini 1/5 olarak vermiş bana. Bakın kenarları saniyede 1/5 santim artmaktadırdan benim matematiksel olarak çıkartmam gereken ifade bu. Devam ediyorum. Karenin kenar uzunluğunun 10 santim olduğunu söylüyor. A eşittir 10 santime ulaştığı anda alanındaki artış hızını soruyor. Peki karenin alanı neydi diyoruz. Karenin alanını biz A kare olaraktan yazabiliyoruz. Bir kenar uzunluğunu A olarak kabul ettiğimde. Peki bana neyi sormuş? Diyor ki alanındaki artış hızı, yani alanın değişim hızını soruyor bakın. dA bölü dT'yi soruyor. Şimdi alan kenar uzunluğuna bağlı, kenar uzunluğu süreye bağlı. Bunların hepsini birleştirerek yazacağım. dA bölü dT'yi nasıl yazabilirim diyorum. Alan diyorum kenar uzunluğuna bağlı, kenar uzunluğu da T'ye bağlı. Peki alanın A'ya göre türevini alırsam bakın A karenin türevine gelecek 2A. dA bölü dT'yi sorudan bulmuştum zaten 1/5. Peki bana A değerini de söylemişti. A'nın kaç olduğunu söylemişti? 10. 20 bölü 5'ten cevabım kaç gelecek? 4 gelecek. C şıkkı geldi. Devam edelim bakalım hangi sorular varmış başka.
Evet, bir eşkenar üçgenin diyor kenarları. Peki bir kenarı diyoruz eşkenar üçgenin. Yine şu düzenlemelerimizi bir yapalım hemen. Evet. Yazıyorum. Diyorum ki bir kenar uzunluğu, bir kenar uzunluğu eşkenar üçgenin A santim olsun diyorum. Peki bu kenarın saniyedeki değişiminin ne kadar olduğunu söylüyor. 2 santim olduğunu söylüyor. Bu kenar diyor 12 santim olduğu anda üçgenin alanı. Peki eşkenar üçgenin alanının formülünü biliyorum. A kare kök 3 bölü 4. Alanındaki yalnız dikkat ederseniz artış hızını soruyor. Bana değişim soruyor. Değişim benim için türevi ifade ediyor diyor. Bunu soruyor. Şimdi başlıyorum. dA bölü dt nasıl yazılabilir? Alan diyorum kime bağlı? Kenar uzunluğuna bağlı. Bakın ben alanı hangi değişkene bağlı olarak buldum? Kenar uzunluğuna. Peki kenar uzunluğu ise hangi değişkene bakın bağlı burada? T değişkenine bağlı. Peki toparlıyorum burayı. Diyorum ki alanın A'ya göre türevini alırsam 2A. Yalnız dikkat edin şu yanımdaki çarpım şeklindeki olan kök 3 bölü 4 duruyor arkadaşlar. dA bölü dt'yi de ne olaraktan bulmuştum yukarıda? 2 olarak bulmuştum. 2, 2, 4 bunlar sadeleşti. Peki A kök 3 gibi bir ifade buldum. Soruda bana zaten A'nın 12 olduğu andakini soruyordu. 12 kök 3 gibi bir cevap elde ettim ki şıklardan hangi şıkta var diyorum? E şıkkında. Geçelim bir sonraki sorusuna artık. Evet, buradaki son örneğimiz bu. Bir küpten bahsediyor. Küpün diyoruz bir ayrıtı, küpün ayrıtı A santim olsun. Yani ayrıtından kastettiğim küpün bir ayrıtının uzunluğu tabii ki. Yanlış anlaşılmasın dediğim. Ayrıtının şöyle yazayım isterseniz arkadaşlar. Küpün diyorum bir ayrıtı yani bir kenar uzunluğu A santim olsun diyorum. Devam ediyorum. Diyorum ki bu A'nın zamana göre değişim hızını ne olarak vermiş bakın. 1 bölü 3 santim artıyor diyor. Küpün bir ayrıt uzunluğu 4 santime çıktığı anda yani kenar uzunluğunun 4 santim olduğu andaki hacmindeki değişim oranını soruyor. Küpün hacmi neydi? A küp müydü? Peki hacmindeki değişim durumunu soruyor. Peki yazıyorum şimdi dV bölü dt diyorum yazdığımda. Önce şöyle başlıyorum. Hacim kime bağlı? Kenar uzunluğuna bağlı. Kenar uzunluğu da kime bağlı? Bakın süreye bağlı. Peki hacmin bir kenar uzunluğuna göre bağlı olarak türevini aldım. 3a kare çarpı dA bölü dt'yi burada vermişti. Bakın 1 bölü 3. 3'ler birbirini götürdü. Peki A'nın da 4 olduğunu biliyorsam 4'ün karesinden cevabımın kaç gelmesi gerekiyor? 16. Cevap C şıkkı geldi dedim.